Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün salı, herkese yeni bir vlogdan merhaba. Şu an yani ben sabah uyandım, spor yaptım. Simay da şimdi uyandı. Yeni bir güne başlıyoruz. Ben tat ve koku alamıyorum. Bugüne bu şekilde başladık. Ve şu an tipimizde görüyorsunuz zaten. Şurada sivilcem çıktı. Ve sizin de daha fazla göz zevkinizi bozmadan güne başlayalım o zaman. Simay bize kahve yaptı. Teşekkür ediyoruz Simay'a. Cheers. Ve ben kendime bunlardan aldım Getir'den. Gördüm. Meyve suyu kısmında vardı. Çünkü içinde böyle <laughs> içinde böyle elma sirkesi falan filan var. Ve kara mürver diye bir şey. Bilmiyorum, zencefil falan da var. O yüzden belki tat almadığım için böyle sert bir şekilde beynime bir uyarı olur ve tat alır artık diye düşündüm. Ama hayırlısı, iyi günler. Arkadaşlar şu an Avrupa Yakası eşliğinde Simay Starbucks'tan bir şeyler söyledi. Kendine onları yiyor. Ve aynı zamanda Şans'ı eğitmeye çalışıyor. Çünkü Şans ben yemek yerken gelmiyor. Çünkü ben Şans'a yemek vermiyorum. Ama bu insanlar acıdığı için Şans'a yemek veriyorlar.
Yudum kadar gaddar olamadığımız için özür dileriz.
Sağlığı için ben bir anneyim.
Bitch, I'm a mother. No drama.
Şu an Şans'ta göz göze gelmeyerek <laughs> Starbucks'ını yemeye çalışıyor. Ve her gün rutinimiz bu Avrupa Yakası. Cidden çok seviyoruz. Ben Starbucks istemedim çünkü ben zaten tat koku almıyorum. <laughs> Sinirim bozuk. O yüzden yani <laughs> yememin de bir anlamı yok diye düşündüm. Birazdan kendime böyle hafif bir şeyler hazırlarım yani. Şans, gel sana mama vereyim. Arkadaşlar biz Simay'la bir 3 saat falan ders çalıştık. Buna dün başladık. Bir 3-4 saat, saat 4'ten 8'e kadar ders çalışıyoruz. Ben bugün 3 çalıştım. Simay yine 4 çalıştı. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Köftemiz var. Avrupa yakamız var.
Makarnamız var.
Makarnamız ve turşu ve çorbamız var.
Çorbamız var. Turşu. Yudumun tadını alabildiği tek şey arkadaşlar bu.
Evet, hafif sarımsak tadını alıyorum. Neyse, ders çalışırken de yarın çekerim. Bilmiyorum ilginizi çeker mi o kısım ama hızlandırabilirim belki. Öyle. Simay şu an şeye gülüyor. Az önce konuştum <laughs> konuştum ve kayda basmayı unutmuşum. Şimdi bu iğrenç ojelerimden kurtulmaya çalışacağım. Kalıcı ojeyi evde çıkarabilecek miyim?
Benimkine de şey yapsak, sadece şunu çıkarmasak.
Tamam. Şimdi bunu çıkarabileceğiz mi işte ya, uzatmayın. <laughs> Böyle oldu. Bence kuafördekilere benzedi yani. <laughs> Ama içerik olarak da benzemiştir umarım. Çünkü Google'dan hiç bakmadım. Kafama göre yaptım. Şimdi diğer elime de yapacağım. Onu çekemem diye şimdi çektim. 15 dakika bekleyip kazımaya çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soyulmaya <laughs> başladı aslında ama ben sadece 3 dakika <laughs> bekleyebildim. Çünkü telefonsuz kalamadım.
Neyse, bunu adam akıllı karantinadan sonra çıkarttıracağım. Ama işe yarıyor yani, aklınıza bulunsun. Bu kadar basit. İyi günler. Şansın yattığı yere bakın. Çok güzel değil mi? Ama bacağım ağrıdı şans. Herkese günaydın. Neden? Pipetle su içiyorum. Bunun bir sebebi yok. Yani ilk başlarda boğazım ağrıdığı için içiyordum. Sonra Simay'la sularımız karışmasın diye içinde tutmaya başladım ve arkadaşlar tipim gerçekten über kayık. O yüzden <laughs> çok çekmek istemiyorum kendime. Ama biz uyandık. Ben yine sporumu yaptım. Ve yine dejavu olarak aynı tıpatıp aynı şeyler olarak Simay bize kahve hazırlıyor. Şu an içeri gitti. Ve bu şekilde yani yarın camdaki kız var ve ben sizi böyle çok sıkmamak adına bu vlogu bu gece kapatacağım ya bitireceğim. Yarın belki yüklerim hatta gaza gelirsem. Öyle arkadaşlar, afiyet olsun. Suları için. Sular içildi mi? Ve probiyotik içiyoruz. Güne böyle devam ediyoruz. Ben zaten tat almıyorum <laughs> ama hani yine de bu çok lezzetli, size de öneririm. Ve mücbir sebepler izliyoruz. Eski tabii. Ben izlediğiniz üzere böyle bir şey hazırladım. Bugün bunu yemek istedik. Bilmiyorum. Böyle ben kendiminkine fıstık ezmesi de koydum. Çünkü ben fıstık ezmesini çok severim. Ama Simay'ınkine daha henüz bir şey koymadım yani. Belki o lotus ya da bal falan koymak ister. Bilmiyorum, reçel falan. Öyle. O zaman afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi ders çalışacağız. Saat 4 oldu. İşte o vakit geldi. Ben kendime bundan yapacağım çay. Simay da kendine bilmem zencefilli bilmem ne çayını yapıyor. Onu boş verin. Ve kupam çok güzel.
Arkadaşlar bence çok başarılı oldu bu sofra.
Harbiden ha.
Meksika soslu tavuk, erişte ve turşu, bilmem ne salata ve Avrupa yakası. Daha ne isteriz? Şimdi bu videonun editini yaptım ve kapanışını yapıyorum. Yarın yani Perşembe günü yükleyeceğim. Şimdi bizde bir değişiklik yok. Biz her gün aynı şeyi yapıyoruz artık. O yüzden sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi de Good Place izliyor Simay. Yani bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Yani istiyorsanız devamını çekerim. Ama yani her gün aynı şey artık. O yüzden şimdilik karantinadan çıkana kadar kendinize iyi bakın.